Değerli arkadaşlar merhabalar. Haziran ayı temettü skorları devam videosuyla karşınızdayım. Ee, Haziran ayında yabancılardan çok ciddi çıkışlar oldu. Bu nedenden dolayı da listede önemli sıralamada değişiklikler var. E, temettü skorları serisinde piyasa defter oranının geçmiş beş yıllık oranıyla ilişkisine e, dikkat ediyorum. Ayrıca temettü yirmi beş endeksine göre ne kadar daha piyasa defter oranı düşükse oradan da artı puan geliyor. Yine fiyat kazanç oranından şirketlere önemli puanlar gelmekte. bir on bandında olmasını isteriz F K'nın. E, bu noktada yine F K'sı yüksek olan şirketlere daha e, eksi puan yazılıyor. Ayrıca geçmiş beş yıllık temettü verimliliğinden de yine şirkete e, puan yazmakta. E, öz sermaye karlılığı çok çok önemli. Ne kadar şirket kasasını büyüttü ve şirketin kasasına gelen miktara da bakıyoruz. Buradan da ayrıca puan geliyor ve şirket ne kadar dip seviyesine yakın, zirve seviyesinden de ne kadar fazla düştü noktalarında da yine artı puan geliyor. E, bir değer yatırımı bulma stratejisi olarak böyle bir puanlama yapıyorum. Çünkü şirketler sadece değerlenmesine yatırım yapılmaz. Bu şirketlerin kazançlarının bir kısmını ortaklarıyla paylaşmasına da yatırım yapılır. Bu noktada bir örnekle anlatmak gerekirse bir dükkana ortak olduğunuzda bu dükkandan her ay karından belli bir oranda siz kazanç istersiniz. Sadece bu dükkanı ileride sattığınızdaki değerinde ilk aldığınız değer arasındaki farka yatırım yapmazsınız. Bu mantık aynı şekilde şirkete ortak olduğunuz durumda da geçerli. Her yıl size kazancının bir kısmını paylaşmalı ki etik bir duruşta olduğunu da e, ispatlamış olsun. Şöyle hemen bakalım e, birinci sıradaki Tekfen'e. Tekfen'in şöyle piyasa defter oranı e, sektöründeki şirketlerle rakip kazançlılıklardaki ve sektöründeki şirketlerle rekabetine bakın en zirve seviyede sıfır doksan ile e, bakın sektörün ortalaması iki buçuklarda. Bu noktada da gayet pozitif ayrışıyor e, piyasa defter oranı açısından. Şöyle hemen devam edelim. Şirketin e, yine e, Finbox'ta karlılığına bağlı fiyatının ne kadar olması gerektiği ile ilgili tahminde de yirmi lira doksan iki kuruşlar gibi görülüyor. Şu anki değeri on beş lira yirmi sekiz kuruşta. Ayrıca şöyle hemen bir F K seviyesine de bir bakmak istiyorum. F K'sı on sekizlerde ki geçen sene zarardaydı. Son bilançoda kar açıkladığı için bir F K değeri ortaya çıkabildi. Sektörünün on bir altmış. Bu noktada daha iyi bilançolar gelirse daha hoş seviyelere gelir. Şu anda Orgen'in sadece daha iyi bir F K'sı var. Yoksa e, Ostim yirmi altı, Ral yatırımda e, kırk dokuzlar görülüyor. Kontrolmatik'te yetmiş beşler. E, bu yönüyle de e, daha iyi bir F K'sı e, olduğu da görülmekte. Hemen şöyle devam edelim ikinci şirket ile. İkinci şirkette Vestel Beyaz Eşya yer alıyor. Vestel Beyaz Eşya'ya da şöyle bir bakalım. Vestel'de durumlar nasıl? Vestel'de ise piyasa defter oranı iki buçuklarda. E, sektöründe rakip olan şirketlerinde durumlar nasıl? İhlas sıfır doksan, Vestel Elektronik yani Vestel direkt bir kırklarda. İhlas Gayrimenkul Proje Geliştirme'nin e, burada bir kırk olduğu, Arçelik'in bir elli olduğu, bunlardan daha yüksek bir e, piyasa defter oranına sahip. Kütahya Porselen'den e, daha hoş bir seviyede. Yataş e, dört on olarak görülüyor. E, Silverline e, dört buçuklarda. Şu anda ortalama bir piyasa defter ortalamasının olduğu da görülüyor rakip şirketler ile. Şöyle hemen açıklamasına bir bakalım.
E, bu listede e, benzer olan şirketler diyor. E, büyüklük, büyüme, çeşitli finans ölçütleri göze alınarak bu rekabet listesini oluşturuyor. Şöyle hemen bakalım. Yine fiyatla ilgili tahminine de e, kırk dört elli sekizlerdeyken altmış iki lira kırk dört kuruşlarda bir e, aslında değer e, fiyatının olması gerektiğiyle ilgili e, tahmini var Finbox'ın. Şöyle hemen devam edelim F K seviyesine de. F K'sında da şu anda altı yirmilerde, Arçelik beş seksen, yine Vestel beş doksan olduğu görülüyor ve birçok şirkete göre F K'sı çok daha güzel. Yani şu an yatırmış olduğunuz parayı altı yılda faaliyetleriyle kazanan bir şirketten bahsediyoruz. İhlas Ev Aletleri dokuz virgül dört, Yataş'ta on iki doksanlar, Doğutaş'ta on altı doksanlar görülmekte. Bu yönüyle de yine güzel bir F K seviyesinin olduğunu da e, görüyoruz. Şöyle şirketlerin artık teknik analizine de geçmek istiyorum. Günlükte nasıl durumdalar onları bir inceleyelim. Tekfen'den başlayalım. Tekfen'de şu anda sat sinyali var. E, bulutun altına ve hareketli ortalamanın altına atmış. Düşen bir trend var. Bakın çok önemli piyasa defter oranları düşüşleri olmasına rağmen şu e, görmüş olduğunuz kahverengi e, noktalar ve hala düşüş devam ediyor. Şu anda sıfır seksenlere kadar, seksen yedilere geldi. T iki küsürlerden gelmiş durumda ve şu anda bulutunun da altında hala negatif süreç devam ediyor. Şu anda e, süreç negatif bir takip şirketi ama e, şu anda bir al sinyali görmüyoruz Has indikatöründen. E, daha önceki karlılıklarına da şöyle burada bir nötr, burada ufak bir kar, burada yine nötr, burada kar yazmış. Burada belki ufak bir kar yazdı. Şu anda yine bekletiyor e, Tekfen'de. Hemen devam edelim ikinci şirket ile. Vestel. Vestel'de burada bakın sat sinyali gelmiş. Nerelerden? altmış dörtlerden kırk beşlere kadar çekilmiş durumda ve hareketli ortalamasını da altına atmış. Ne kadar düşerse artık bu şirket için oldukça bir değer yatırımı takibi olacak. Daha önceki kazançlılıkları da gayet güzel seviyelerde gelmiş. Ne kadar düşerse de bir daha Has indikatörünün al sinyallerini takip etmiş olacağım. Tabii hareketli ortalamanın da üzerine attığı takdirde önemli bir tekrar potansiyel teşkil edebilir. Görüyorsunuz gayet güzel bir kazançlılıklar oluşmuş Vesbe için. Hemen Otkar'a da bir bakalım. Evet, Otkar'da da şöyle bakın son olarak yine sat sinyali var ve düşüş devam ediyor. Hareketli ortalamasını da altına atmış. E, bulutunun altında e, şu anda oldukça negatif bir süreçte. Bakın burada çok güzel bir az e, kazançlılığı sağlamış. Şöyle bakalım, burada da yine güzel kazançlılıklar var. Burada da biraz daha konsolide bir dönem var. E, biraz daha şaşırtıyor. E, ufak tefek zarar ve karlar oluşmuştur. E, bu şekilde e, bir serüveni olmuş. Burada kar yazmış, burada daha nötr, kar yazmış, kar yazmış şeklinde gidiyor. Buradaki ciddi atakların bir burada düzeltmeleri gelecektir. Ve bu sürecin sonunda gayet güzel bir e, değer yatırımı iyice ortaya çıkabilir. Şöyle bakarsak zaten şirketin yıllık sermaye karlılığı yüzde yüz yirmi üçlerde çok ciddi bir e, sermaye artırımı oluştu şirket için. E, piyasa defter oranı geçmiş e, beş yıllık ortalamasına gayet yakın. F K'sı da tam on. Gayet güzel. E, ne kadar daha düzeltme gelirse e, çok daha hoş dönem olur. Yabancılardan ciddi çıkışlar oldu. E, bu nedenden dolayı da e, şirket e, düşüşler devam ediyor diyebiliriz. Hemen Anadolu Sigorta'ya da bir bakalım. Dördüncü sırada.
Evet, Anadolu Sigorta'da da sat sinyali var. Bulut engeli ve hareketli ortalamanın da altına atmış. E, şu anda düşüş devam ediyor. E, çok güzel karlar yazılmış. E, bakın burada kar, burada kar. Güzel karlar gelmiş. E, şu anda da hala düşüş devam ediyor. Bekletme e, döneminde borsamızda ciddi düzeltmeler oluyor. E, bu düzeltmelerin neticesinde dip seviyelerden alabilmek önemli olan. En dibi bulmak mümkün değil. En zirveden satmak da arkadaşlar mümkün olmaz. Çünkü burada en güçlü sermaye sahiplerinin hareketleri beklenir. E, bu nedenden dolayı da bir ortalama e, düşük maliyetli <clears throat> mallanabilmek önemli olandır. Sahole'de baktığımız zaman bir al sinyali var. E, ciddi bir atak oluşmuş durumda. Hareketli ortalamasını biraz altına atmış. E, yine de altın orandan kaynaklı bir atak bekliyorum. Sahol'de şu anda günlükte de yine pozitif bir süreci var. E, Sahol'ün. Hemen devam edelim. E, İşmen'e. Evet, evet burada da yine iş yatırımdan sat sinyali gelmiş. Hareketli ortalamanın ve bulutun altında önemli bir sat sinyali. Çok güzel kazançlılıklar yazdırmış. Fakat şu anda bir düşüş e, serüveninde. Evet, devam ediyorum. E, Anadolu Efes ile. Anadolu Efes'te işler nasıl? Anadolu Efes'te bakın al sinyali var. E, burada tekrar sat sinyali gelmiş. Hareketli ortalama ve bulut engelleri var. Şöyle bakalım. E, yani yirmi bir seksen dörtler gibi bir tepki gelebilir. E, şu anda sat sinyalinden kaynaklı bekleme e, sürecinde yine Anadolu Efes. Devam ediyorum. Tofaş'a bakalım. Tofaş için bulutun içerisine girememesi negatif bir durum. Şöyle hemen bakalım. E, otuz kırklar gibi e, bulutun içerisinde kapama yaparsa bir trend başlangıcı olabilir. Şu anda benim için bir sorun teşkil ediyor. Bulut çünkü gayet tombul görünüyor. Evet, bakalım Aksigorta'ya. Evet, Aksigorta'da hareketli ortalamayı bakın kıramıyor. Aşağı seviyelerde devam ediyor. Bulut engeli de var. Şu anda hala bekletme döneminde. Bu dönemde arkadaşlar artıya gidebilecek, önemli ataklar yapabilecek şirketler bulmakta zorluk çekiliyor. Borsada önemli düşüşler var. Burada da şöyle baktığımızda BİMAŞ'a bir düşen trend içerisinde bir al sinyali var. Ama burada bulutunun da üzerine atması lazım. Hareketli ortalamanın da altmış beş onlar gibi görülüyor. Bunun üzerinde bir rally başlangıcı olabilir. Yoksa şu anda düşen trend devam ediyor. Piyasa defter oranları çok ciddi seviyelerden, bakın şuradan sekiz küsürlerden bugün beş yetmiş beşlere kadar gelmiş. Çok ciddi bir piyasa defter oranında da düşüş var. Şirket kar açıklıyor ama hisse senedi fiyatlarında düşüşler oluyor. Bu sefer de kasa seviyelerine daha da yaklaşılıyor. Bu da değer yatırımını oluşturmakta. Bir de trend oluşursa çok daha hoş bir kazançlılığa gidebilir BİMAŞ yatırımcıları için. Evet, anlatmak istediklerim bunlar da arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.